Chelsea oyuncak açılımı. Mis gibi de tadı varmış ya. Anam çekimi başladı ya. Ne hiç kimse bana söylemiyor. <sighs> De kalkayım bari. Arkadaşlar, Fil Dişi kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, arkada benim gibi olan Chelsea'lerden açacağız. Orada kusura bakmayın, altta da yemekler gözükmüyordur inşallah kameraman yüzünden. Çünkü kameraman da şurada Chelsea, bakın göstereyim. <laughs> Merhaba. Biliyorum saçım çok darmadağın. Ama olsun. Neyse, bay bay. Hadi açılıma başlayalım. İlk olarak hangisini açalım? Ben çekileyim de görün. Birincisi bu. Bunu mu açalım? Yoksa ikincisi de bu. Yoksa bunu mu açalım? Önce ilk olarak şuradaki ismini unuttum. Chelsea'yi açalım. Bunda. Tamam, başlayalım. Arkadaşlar ben paketi açıp geliyorum. Paketimizin arkasını bu şekilde çıkarttım. Şimdi ise eşyaları çıkartalım. Arkadaşlar paketimizden bunlar çıktı. Hemen göstereyim. Bir tane köpek ipi var. Yani köpek gezdirirken takılan galiba. Pembiş bir kulaklığımız var. Sonra böyle bir telefon çıktı. Arkasından böyle bir tutma şey de var. Sonra Chelsea'mizin oyuncak ayıcığı çıktı böyle tatlış. Yani böyle bir Chelsea'nin köpeği çıktı. Çok sevimli değil mi? Sonra Chelsea'mizin böyle bir sırt çantası çıktı. Bir de şöyle içi açılabiliyor. İçine bir şey koyabiliyoruz. Bir tane de Chelsea'mizin köpek taşıma çantası. Bir de sanırım çantanın kenarına takıyoruz işte böyle. Olarak da böyle bir Chelsea'miz çıktı. Merhaba. Merhaba. Şimdi ise Chelsea'mize eşyalarını takalım. Eşyalarını takınca da böyle oluyor. Chelsea'miz düştüğü için ben şu an onu tutuyorum. Şimdi öbürünü açalım. Evet, açalım. Oyuncağımız bu şekilde. Bakın böyle. Göbeği de var. Köpüş. Ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, paketi açtık. Yeni Chelsea'miz böyle. Selam. Böyle bir sevimli bir köpeği çıktı. Çok tatlı. Bir tane Chelsea'miz çıktı.
Chelsea'mizin çok tatlı ayakkabıları var, mor mor. Üstünde böyle dondurmalı bir tane kıyafeti çıktı. Hem de eteği çıktı ve çıkabiliyor eteği. Eteği de çok tatlıymış baksanıza. Kalpli gözlükleri çıktı. Ve böyle unicorn bir tane aracı çıktı. Önünde de böyle bir tane çok tatlı bir unicorn var. Pembişine. Altında da gökkuşağı kuyruğu var. Bunun içi de bu şekilde emniyet kemeri bile var. Şeker değil mi? Arkadaşlar paketimizden böyle tatlı tatlı çıkartmalar çıktı işte. Hadi bunları arabamıza yapıştıralım. Arkadaşlar arabamızı bu şekilde süsledik. Bayağı bir de zaman aldı ama. Ben de arabanın içine bindim. Ne kadar da rahat. Chelsea sen de binsene. Ben mi? Yoksa ben mi? Yoksa da ben mi? Olacak değilim herhalde. Ben kameramanım. Fark etmez. Biriniz gelin işte. Ben geleyim o zaman. Yanımızda bir hayvanımızı falan da alalım. İstersen al. İşte böyle. Bir oyuncak açılımında görüşürüz arkadaşlar.